Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hangi tohumları satın almak güvenlidir konusunu ele alacağız. Tohum satın alırken dikkat edilmesi gereken noktalardan bahsedeceğiz. Ayrıca güvenilir tohum satıcılarını nasıl bulacağınızı da paylaşacağız. Umarım bu video sizin için faydalı olur. İyi seyirler. Her şeyden önce hangi sebze ve meyveleri yetiştirmek istediğinize karar verin. Daha sonra bölgenizdeki iklimi ve toprak koşullarını göz önünde bulundurun. Bazı tohumlar belirli iklimlere daha uygundur. Bu nedenle bölgeniz için uygun olanları seçtiğinizden emin olun. Tohum satın alırken güvenilir bir üreticiden satın aldığınızdan emin olun. Bu tohumlarınızın sağlıklı ve hastalıktan arınmış olma olasılığını artıracaktır. Ayrıca tohumlarınızın taze olduğundan emin olun. Eski tohumlar filizlenmeyebilir veya iyi ürün vermeyebilir. Piyasada birçok farklı tohum üreticisi bulunmaktadır. İşte en popüler ve güvenilir olanlarından bazıları: Burpee, 1876'dan beri faaliyet gösteren, geniş bir tohum yelpazesi sunan köklü bir şirkettir. Cony's Selected Seeds, organik tohumlara odaklanan, yüksek kaliteli tohumlar sunan bir şirkettir. Baker Creek Heirloom Seeds, miras tohumları konusunda uzmanlaşmış, çok çeşitli tohumlar sunan bir şirkettir. Seed Savers Exchange, miras tohumlarını korumaya adanmış, kar amacı gütmeyen bir kuruluştur. Territorial Seed Company, Kuzeybatı Pasifik bölgesi için özel olarak seçilmiş tohumlar sunan bir şirkettir. Bu listedeki üreticilerin hepsi yüksek kaliteli tohumlar sunmaktadır. Hangi üreticiyi seçeceğiniz, kişisel tercihlerinize ve yetiştirmek istediğiniz sebze ve meyvelere bağlı olacaktır. Doğru tohumları seçmek, başarılı bir bahçenin anahtarıdır. Bölgeniz için uygun olan, güvenilir bir üreticiden taze tohumlar seçtiğinizden emin olun. Bu ipuçlarını izleyerek, bahçenizin başarılı olması için en iyi şansa sahip olacaksınız. Güvenilirlik, Babkins, uzun yıllardır tohum sektöründe faaliyet gösteren ve güvenilirliği kanıtlanmış bir marka. Çeşitlilik, geniş bir tohum yelpazesi sunuyorlar, sebzelerden çiçeklere kadar birçok seçenek bulabilirsiniz. Kalite, tohumlarının kalitesi yüksek ve çimlenme oranları oldukça iyi. Fiyat, fiyatları diğer markalara göre biraz daha yüksek olabilir, ancak kalitesiyle bu farkı kapatıyor. Uygun fiyat, Stepanovna, daha uygun fiyatlı tohum seçenekleri sunan bir marka. Yerli tohumlar, yerli tohum çeşitlerine odaklanıyorlar, bu da bölgenize daha uygun tohumlar bulabileceğiniz anlamına geliyor. Organik tohumlar, organik tohum seçenekleri de mevcut. Bilgi desteği, web sitelerinde ve sosyal medya hesaplarında tohum seçimi ve ekimi hakkında faydalı bilgiler bulabilirsiniz.
Dayanıklı tohumlar, Belozerski, özellikle zorlu iklim koşullarına dayanıklı tohumlar üretiyor. Hibrit tohumlar, hibrit tohum seçenekleri de sunuyorlar, bu tohumlar daha yüksek verim ve kalite sunabiliyor. Modern teknolojiler, tohum üretiminde modern teknolojiler kullanıyorlar, bu da tohumların kalitesini artırıyor. Geniş dağıtım ağı, ürünlerini birçok farklı noktada bulabilirsiniz. İklim koşulları, bölgenizin iklim koşullarına uygun tohumlar seçin. Toprak türü, toprağınızın türüne uygun tohumlar seçin. Kişisel tercihler, hangi sebze ve meyveleri yetiştirmek istediğinize karar verin. Tohumun kalitesi, çimlenme oranı yüksek, sağlıklı tohumlar seçin. Tohumun yaşı, eski tohumlar çimlenme oranı düşük olabilir, taze tohumlar tercih edin. Güvenilir markalar, güvenilir markaların tohumlarını tercih edin. Tohum paketini kontrol edin, tohum paketinin üzerindeki bilgileri dikkatlice okuyun. Tohumları saklama koşulları, tohumları serin, kuru ve karanlık bir yerde saklayın. Tohumları zamanında ekimi, tohumların ekim zamanına dikkat edin. Tohum seçimi, başarılı bir bahçecilik için önemli bir adımdır. Bu ipuçlarını takip ederek, bahçeniz için en uygun tohumları seçebilir ve sağlıklı ürünler yetiştirebilirsiniz.